Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün puzzle yapacağız. Yiğit Ege arkanızda şu an e, beraber yapacağız. Siz de bizi izleyeceksiniz. E, siz kendiniz kendiniz e, puan vereceksiniz on üzerinden. on ve sıfır arası. Şimdi Yiğit Ege yanıma geliyor. Arkadaşlar ekran süresine bakacağım. Merak etmeyin, geliyorum. on bir dakika.
Ben geçiyorum o zaman kendi yerime.
Tamam. Arkadaşlar biz bayağı bir yapmıştık. Bin parça bu arada.
Kuşu da, kuşu da göster.
Arkadaşlar kuşumuz da yardım edecek. Kuşu getiriyoruz. Bağırıyor. Uy. Geç. O da bize yardım edecek. Yardımcımız o bizim.
Evet. Eren.
Like atmayı, abone olmayı unutmayın bu arada.
Evet. Gel.
Bırak gitsin.
Gel.
Geç. Aferin.
Şurada bir yer var.
Bir yerde var. Yardım için geldi arkadaşlar.
Oğlum geyiğin parçası yok ki. Burada geyik parçası var mı?
Geyiğin parçası. Pa arayak mı? Kuşum ara sen, ara sen, sen, sen ara. <laughs> Git ara, aradı. Bulamadım diyor. Arkadaşların üstüne çıkmak ister misin?
Oha yani çıksın.
Uy, yere düşürdü. Bekleyin arkadaşlar. Şunu koydum. Çok tatlı ya. Videoda bile öpesim geliyor. Yiğit. Neyse gel. Çok mu üstüne çıktım? Merhaba. Isıracak sizi. Çok, çok mu gösterdim ben? Böyle bir kuşum var. Ay, çok tatlı ya. Geç hadi. Lan sıçtın mı sen? Boş ver. Korkma ya. Allah Allah. Buna diyorum. Arkadaşlar uçamıyor ama bu.
Çünkü kanatları yaralı.
Kanadı. Evet. <laughs> Bunun babası çekti onun kanatlarını.
Birazcık talihsiz Eren kendi babası da birazcık kesti. <laughs>
Kesti babam da, o yüzden Ünal deyip çık, yani Yiğit Ege'nin babası çıkmaz deyip hemen çekti.
Evet, çekmedi ya bence de.
Bu arada bu videoyu lütfen çok fazla görüntülenmemiz lazım. Artık üç bin görüntülenme yapmamız lazım. Şu an en fazla video görüntülenen videomuz iki bin yüz görüntülenme. En fazla like alan videomuz on sekiz. Bu kadar fazla az değil yani.
on sekiz.
Çok az. Bir kırk alsın artık bu.
Şimdi gene nasıl da geliyor?
Geç. Abone olmayı da unutmayın. yirmi üç abone mi?
Yoksa kuş gece gelir sizi korkutur.
<laughs> Yoksa kuş gelir akşam sizi korkutur, evet. Şöyle ısırır sizin yüzünüzü.
Ee yapar.
Öyle yapar, öyle yapar. Değil mi? Evet diyor. Siz duymuyorsunuz.
Korka korka diyor ama.
Minik minik diyor. Kanka resmini göstersene puzzle'ın. Şöyle koy oraya.
Babayla ver.
Sen onu yaparken bak kuş böyle.
Al tüyünü.
Tüyünü al. Daha demin de bize yardım ediyordu. Gitti.
Evine. Ee,
Kanka bir tane bile parça bulamadık. Buldun mu?
ben yapıyorum. Söyleyelim mi? <laughs>
Bu taraflar zor.
Ee,
Orası kolay da. Buna ne oluyor? Uy, uy. Çaycını sevenler videoya like atsınlar.
evet. Atlamaya çalışacak Eren Eren Eren.
Uy. Arkadaşlar fırlattı kuş. Yere niye at atıyorsun?
Eren atlayacak atlayacak Eren Eren Eren.
Salak. Arkadaşlar bu kuş çok tatlı. O yüzden beyni yetmiyor. Her like bir, bir tane I Q ver, I Q versin buna.
Her like bir beyin.
Bir I Q.
Gelsene ya. Aha. Aha çıktı. Atlama sakın bak. Atlama. Tamam mı? Git abine.
Abisinin kuzusu, abisinin kuzusu. Ay gitme, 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 gitme. Arkadaşlar şimdi bak.
Allah.
Arkada perde var. Ona şimdi kuşumu koyacağım. Çok hızlı bir şekilde tırmanıyor.
Kamerayı, kamerayı da çevirelim mi?
Şimdi Şimdi kamerayı çeviriyoruz bu tarafa doğru. Kamerayı böyle çevirdik. Bir ayarla sen. İyi mi?
Evet görüyor.
Arkadaşlar bakın. İzleyin şu kuşu. En üste kadar çıkacak. Böyle. Bir dakika yaklaştırma bakayım nasıl, bak nasıl çıkıyor arkadaşlar. Şuna bak, en ortasına geldiler bile.
Ekran yaklaştır da görsünler.
Ne kadar like atarsanız o kadar hızlı tırmanacak.
Bakın minicik. Tırmanıyor.
Çok minik. Sizi çok fazla oyalamayalım. altı dakika oldu, on dakika var.
Tam yana koyup getiriyorum. Çıktı zaten. Git al.
Şimdi kuşu alıyorum arkadaşlar.
İndi. Uçmak ister misin arkadaşlara doğru? Gel bir. Gel. Gel. Hop. Bak.
Tamam gel. Peki nerede?
Hemen alıyoruz. Şöyle gene sizi kuralım. Arkadaşlar bu çok tatlı bir şey ya. Bu çok tatlı bir şey ya.
Çok iyi gözüküyor. Eren on dakika kırk dört saniye kaldı.
Kaç?
on dakika kırk dört.
Saat.
Neyse biz yapmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Ya bak benim aradığım parça da buradaymış. Yapma. Buraya kuş
Arkadaşlar kuşumuz askere gittiği için şimdi olamaz. Kuşumuz askere gitti o yüzden.
Kapağını kapama. Kapağını bence kapama.
Ka- açayım mı? Tamam, kendisi isterse çıkar.
Açık dursun, kendi geri çıkar. <laughs> Diyor lan. Nerede biri ayıkladı.
Arkadaşlar ekran süresi mesela şöyle on dakika kırk dört saniye mesela. Şu an kaç dakika geçmiş bekleyin. Mesela yedi dakika kırk saniye geçmiş. Ee, yani o yüzden çok on dakika kırk dört saniye en fazla verebileceğimiz saniye.
Video.
O video o kadar. Süresi o kadar.
Ondan sonra birkaç video çekeriz.
En fazla o kadar. Yani e, bir, bir dakika kala falan biz şey yaparız. Durdururuz. Sonra siz, ay durdururuz değil. Size böyle gösteririz. Siz de nasıl olduğunu puanlarsınız kendiniz. Ben devam ediyorum.
Hmm.
Arkadaşlar ben bir tane bile bulamadım şu an. Bari bulayım.
Ben yapıyor.
Bulamadım, ben hadi yardım edeyim Yiğit Aga'ya. India Pudding Soda. Arkadaşlar ıı, neyse. Boş verin. Pudding Soda.
Hmm.
Dırıdın.
Kuş çıkacağı yok herhalde.
Hadi bir tane bulmuş olayım bari. Bu nereninki?
Buldun mu? Evet, sabırlı ol. Sabır gerektiriyor bu. Öyle zart zart diye bulamazsın. Bekleyeceksin, bekleyeceksin, arayacaksın, öyle bulacaksın. Bu şey, o kadar hızlı bulamazsın. Bu stres oyunu gibi bir şey bu. C'yi parçasını.
C'nin poposunu yaptım. Derelere döndüm.
Yeah, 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 yeah.
Ne kadar süresi kaldı acaba?
Ho, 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 ho. Yeah, yeah.
Hı?
Yes! İlk parçamı buldum.
Ne kadar süresi kaldı sence?
Bakalım. Bekle iki saniye. Tamam. İkinci parçayı da buldum. Arkadaşlar bekleyin. Ekran süresine bakacağız. Söylediğim gibi. Kanka kırk dört saniye kaldı, gel. Arkadaşlar. Hepinize bay bay. Ben çok fazla puzzle bulamadım. Ama iki parçasını buldum. Bir şey olmaz. Yine de like atmayı, abone olmayı unutmayın. Herkese bay bay. Sözüm, sözümü Yiğit Ege'ye bırakıyorum. Yiğit Ege istediklerin e, yani e, takipçilerinin ne iste takipçilerimizin e, neler yapmasını istersen onları söyle.
Çoğu par- Like atsınlar, abone olsunlar ve puanlama yapsınlar. Eren pek bir parça bulamadı. Ben evi neredeyse bitirdim. Kaç dakika?
E, kanka. Uuu, üç saniye.